Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Seni Çok Bekledim dizisinin ilk tanıtımı yayınlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok romantik bir tanıtım oldu. Şimdi ise arkadaşlar Seni Çok Bekledim dizisinin ilk bölümünden Ayliz ve Kadir'in çok romantik fotoları geldi arkadaşlar. Başrollerini İrem Helvacıoğlu'nun ve Özcan Deniz'in paylaştığı Skala Yapım ve Deniz Film imzalı dizinin tanıtımında ikilinin romantik sahneleri çok beğenildi. Uzun süren hazırlığın ardından çekimlerine ara vermeden devam eden dizide Kadir ve Ayliz'in tutkulu aşk izleyiciyi ekranlara kilitleyecek. Güzel bir dizi olacağını umuyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. 1. bölüm fragmanı da bu ay yayınlanacak. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.